Atalarımızın binlerce seneden beri yedikleri, hem de afiyetle yedikleri, ağızlarını tatlandıran, karınlarını doyuran, üstelik de onları hastalıklardan koruyan, uzun yaşamalarını sağlayan gıdaları kötüleme modası var. Bunlar hayvani gıdalar. Yani yumurta, sütten yapılan yoğurt, ayran, peynir, ne bileyim ayran, kefir, tereyağı gibi yiyecekler, et, kırmızı et, sakatat, bunların hepsi sistemli bir şekilde kötüleniyor. Bunlara kimyasal maddeler bulaşıyor. İşte yapımında sorunlar var falan gibi bir takım haklı gerekçeler ilave edilmiyor. Doğrudan doğruya bu yiyecekleri hedef alan karalama, kötüleme kampanyaları yapılıyor. Ve üstelik baktığınız zaman da bunları yapanların bir kısmı da bizim meslekten, doktorlar. Yani insan utanıyor. Bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde demiş ki, peynir en kötü üç yiyecekten biridir. Ya arkadaş, nasıl olur bu? Biz binlerce senedir peynir yiyoruz. Ben peynir olmazsa yani ne karnım doyar ne de mutlu olurum. Peynir hem de olması gerektiği gibi, yani tam yağlı peynir. Öyle yağ alınmış, bilmem nesi çıkarılmış peynir değil. En sağlıklı gıdadır. Mutlaka sofralarımızda bulunmalıdır. Lütfen bu aklını kiraya veren veya peynir ekmekle yiyenlerin lafına, sözüne inanmayın. Beni dinleyin. Peynir yiyin.